Anneciğim ne yapıyorsun?
Hamburger.
Ne hamburgeri? Hamurlarının hepsini mi çıkardın? Ha?
Evet.
Orada neler var? Ha, burada da hamur oyuncaklarım var. E oradaki renkleri niye çıkartmadın peki? Sadece buradakileri çıkardım böyle.
Rengi oluşturmak için.
Hamburger rengimi oluşturabildin. Vay canına.
Şimdi sarı sarıyı arıyorum.
Bu da ne? Efe bu bir hamburger olmuş gerçekten. Bir şey diyeceğim. Bu yeşil olan nedir? Şu yeşil.
Yeşillik.
Yeşillik. Kırmızı olan ne?
Domates.
Kahverengi.
Et.
Ee, şurada bak minicik bir sarı görüyorum. İncecik. O ne?
Cheddar peynir.
En üsttekiler de ekmeği demek ki. Efe çok güzel bir hamburger yapmışsın ya. Bayıldım. Bir tane yiyeyim mi?
Hayır. Bir şey diyeyim mi?
Numaracıktan yedim.
Daha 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 bitmemiş.
Bitmedi mi? Bu hamburgere daha ne yapacaksın ki?
Ama
Bu ne?
sarıyı arıyorum, sarı rengi.
Bu makasla neyi kesiyorsun? Hamburgerle etini mi? Efe. Bakayım mı? Bir ayırayım mı bakayım? Aa!
Ne?
Birbirine yapışıyor bunlar Efe.
Ne yaptın anne ya?
E karışıyor. E ben bir şey yapmadım ki. Baksana hep yapışmış birbirine.
Ben çıkartırım. Ben daha iyi yapacağım.
Nasıl çıkartacaksın onları? Yapışmış birbirine.
Keseceğiz.
Makasla mı keseceksin?
Ha.
Makasla kesmekle olmaz ki o.
Oluyor.
Bakayım. Bence onu açamayacaksın. Daha uğraşma. Onu çöpe atalım.
Hayır.
İsraf edilir mi öyle? Edilmez tabii. En kötü onların hepsini birbirine karıştır.
Al çıkardım.
Ah, yeşil çıktı. Ama yeşil birazcık, yeşillik birazcık acayip olmuş.
Al domates de çıktı.
Domates. Bu da köftesi mi?
İşte
Lezzetli bir köfteye benziyor.
makas
Bakayım. Anneciğim makasla çıkmaz o bebeğim.
çıkacak, çıkar.
Anneciğim makas bence birbirine yapışır Efe. Annem öyle yapma Efe. Daha kötü oldu değil mi? Bakayım.
Yok yok.
Aa! Vay canına. Çok başarılısın. Çok güzel oldu.
Makasla makasla şey yap. Ana hamur kesti.
Neyi kestin?
Hamuru kesti.
E tamam, şimdi bunları o zaman birleştirelim artık. Bozalım mı?
Hayır, hayır.
<laughs> He?
Niye bozulacak o?
Çok güzel bir renk yapmışsın ama bunlar, bunun için hangi renkleri karıştırdın?
Ee,
Hatta peki köfte için hangi renkleri karıştırdın?
bütün renkleri karıştırdım onu.
Ciddi misin?
En sonunda saçma sapan bir renk çıkıyor zaten.
Ha, ona da köfte rengi diyorsun.
Çok
<laughs> Güzelmiş. Ama bunların hepsine bir kutu bulman lazım. Biliyorsun değil mi yeni yaptığın renkleri? Yoksa bozulur. Var mı kutuların?
yok.
Ben sana bulurum o zaman, merak etme. Şimdi ne yapıyorsun?
Onları biliyorum.
Anneciğim ama artık hadi hamurla oynamayı bırak, ödevlerimizi yapalım, tamam mı?
Bunları bir kutu bulalım.
Çok ödevimiz var. Tamam hadi. Bunlara kutu bulalım artık. Ama Emir çok üzgün. İlk Emir açsın mı?
Evet.
İlk Emir açsın. Allah, Emir yıktı. Emir sen ne yaptın böyle? Bütün hepsini kırmışsın. Tüh. Emir kırdı. Sakızları atalım. Anneciğim kırdın. Emir niye böyle yaptın annem? Bu senin de, hadi al bakalım. Bu senin şansına.
Ay evet.
Bakalım Emir'in kutusundan ne çıkacak? Anneciğim tamam, bak senin. Al bakalım, bu senin. Bakalım Efe'nin kutusundan ne çıkacak? <laughs> Kaçmak yok. Buraya gel. Kaçmak yok. İlk hemen ilkinde kaçamazsın. Buraya gel. Buraya gel. Patlıcanı tadacaksın. Şekere karşı patlıcan. Tat bakalım. Aç onu.
Oo, nasıl tadacağım?
Tat bakalım patlıcanı. Nasıl? <laughs> O kadar mı kötüydü? İkinci rounda geçelim mi?
Tamam al hadi.
Hadi bakalım. İkinci round hazır. Bu Emir'in. Bu senin. Bence ilk sen açmalısın. <laughs> Jelibon güzel mi? Vay, jelibon pizza Efe'yi dans ettiriyor. <laughs> Bir de koladan tat bakalım.
Hayır ya.
Neden? Koladan da tatmalısın. Nasıldı tadı?
Efsane değil.
Efsane değil mi? Senin sıranı saldık. Şimdi sıra Emir'de. Bakalım Emir. Bak abi senin kutunu açıyor. <laughs> Emir'e salatalık çıktı. Ver bakalım salatalığı tatsın Emir. Sen mi tatacaksın?
Biraz.
Emir al. <laughs> Sevdi mi dersin? Al anneciğim salatalık. Al bakalım. Emir al salatalık.
Emir al.
Heh, bakalım Efe tadıyor Emir. Emir gene şekeri attı. <laughs> Bakalım sevdi mi salatalığı?
Gibi.
Güzel mi anneciğim? Efe sanki sevdi, ne dersin bak. Hala yiyor.
Baba kibit kibit yiyemiyor.
<laughs> Üçüncü rounda geçelim mi?
Tamam Emir o kazandım bilmiyorum.
Üçüncü rounda geçiyoruz. Üçüncü round hazır. Bu senin, bu Emir'in. Bakalım.
Açıyorum.
Aç bakalım. Oo. <laughs> Gel buraya, kaçamazsın. O biberi tadacaksın.
Dur Emir ikili de açalım. Yok ya.
<laughs> Emir'e sakız diş macunu çıktı sana, biber. Efe ısırmadın. Efe numara yapma, ısırmadın. Bunu tadacaksın. Buraya gel. Bu biberi yiyeceksin Efe, gel buraya. Çabuk buraya gel. Herkes hakkını yiyecek. Buraya gel, kaçamazsın. Gel bakalım. Çabuk o biberi tat.
Ya hadi ya.
O biberi tadacaksın Efe. Isıracaksın, numara yapma.
Yaptırmasam olmaz mı?
Isıracaksın. Isıracaksın. Çiğneme ama ısıracaksın. Onun tadı gelecek sana. Sesi duymadım. Sesi duydum. Nasıldı? <laughs> O kadar da kötü olamaz Efe ya. Sıra Emir'de. Emir Efe. Emir hala salatalık tadıyor. Emir al bakalım, bak bu senin.
Tadı vallahi aklıma geldi. Çok kötü bir tadı var.
Teyzesi biraz aç Emir'e tattır bakalım sakızdan.
Benim, benim en sevmediğim şey o da.
Salatalığı ver bakalım. Ay ağlamaz inşallah Efe. Bakalım.
Çabucik.
Sevdi mi? Sevdi mi dersin? Salatalığı alın artık şu çocuğun elinden. Şu bebeğin elinden şu salatalığı almalısınız.
Hayır. Emir almasın almasın.
Ay hemen bağırıyordu, gördün mü?
Dinozor gibi bağırıyordu.
O zaman neydi? Dördüncü rounda geçiyoruz.
Peki nasıl acaba dedi? Bir tane şey çıktı. Bir patlıcan çıktı. Şimdi de biber çıktı.
<laughs> Jelibon da
Jelibon da çıktı.
Evet o da.
çıktı. Şimdi sıra dörtte. Hadi bakalım.
Ben korkuyorum.
Dördüncü round hazır. Bu senin, bu Emir'in.
Bir şey, bir şey değil mi? Emir, Emir şey salatalık kokusu burnuma gelmeye başladı.
<laughs> Aç bakalım ne çıkacak.
Açtım.
Vay, bu sefer şanslısın Efe. Bakalım. Metre sakız çıktı sana. Ne kadar boyu var göstersene.
Oh!
Aa düştü. Ne kadar uzunluğu var bir göstersene ya. Çok uzun bir şeye benziyor bu.
Ya bu ne çok sert bu.
Sert mi? Güzel mi? Neyli tadı?
Elif.
Peki ne kadar? Aç bakayım o sakızı, ne kadar uzunluğu?
Açarsan Elif.
Erimez annem. Bayağı uzun bir şeye benziyor Efe. Oo, bayağı açılıyor baksana. Daha da uzuyor. Tutabilir miyim bir bakayım?
Biraz ye.
Hayır annem onu. Aa, salatalığı yemiş bile.
<laughs>
Salatalığı yemiş Emir. Tamam ye, tamam almadık salatalığını, ye sen. Abinin sakızına bakalım. Abinin sakızı bayağı.
Emir, Emir'inkini de almakladık ama.
Şimdi Emir'inkinde sıra. Aç bakalım. Aa!
Emir'e portakal çıktı. Emir'de sıra. Ver bakalım abisi, portakalı ver. Portakalı ver de salatalığı alalım.
Emir.
Emir. Çok ağladı ama değil mi Efe? Neyse. Ama anneciğim bu portakal da güzel. Portakalı ye sen de. Sen salatalık yiyemezsin Emir.
Ben, ben zaten sevmiyorum.
Anneciğim zaten ona portakal çıktı.
Tamam sen de kalsın bu, tamam mı? Onu ye sen. Sevdiysen yiyebilirsin.
Sanki sevdi değil mi portakalı?
Bak yapıyor.
Hadi yenisine geçelim.
Hazır mı?
Efendim?
Beşinci round hazır mı?
Sanki hazır.
Tamam.
Şimdi ilk sen açıyorsun.
İlk, ilk Emir'inkini açacağız.
İlk Emir'i mi açacaksın?
Hadi kesin bende biber çıkacak kesin.
Dur bekle, açmıyorsun. Emir'e çikolata. Sanırım bu çocuk portakalı sevdi. Bu sefer de çikolatayı istemiyor. Neyse Emir'inki kalsın burada bakalım. Sıra Efe'de.
Ulan bu ne?
Patates. <laughs> Yiyeceksin Efir. Kı- Efir dedim sana. Efir ne ya?
<laughs>
Efe ile Emir'i karıştırdım. <laughs> Efe ısırdığını göreceğim, numara yapmak yok. Isırdığını göreceğim. Isıracaksın. Göstereceksin ısırdığını da. Numara yok. Bakayım. Isır. Bakayım ağzına. Evet var. Tadı nasıl? O kadar mı kötü ya? Aa, Emir de çikolatayı tatmak istiyor. Emir'e çikolata tattırsam mı? Ama Efe sen tattırma ne olur. Çünkü ağzına puçuk diye hepsini sıkıyorsun sen. Gülme Efe, gülme.
Bir sıkalım bakalım.
Anneciğim. <laughs> Neyse onda kalsın. Yeni rounda geçelim biz.
Ben
Efe hazırız.
Tamam.
Bu senin. Bu da Emir'in.
İlk Emir'inkini açacağım yine.
Aç bakalım. <laughs> Emir'e kabak çıktı. <laughs> Sana?
Yok ki.
Vay, sana şeker çıktı. Tatmayacak mısın şekerini? Bence tatmalısın. Efe, hadi şekerini aç da tat bakalım tadı nasıl. Efe ne yaptın? Şeker kırıldı. Ver bakayım.
Bakayım.
Aa!
Şeker çıktı.
Efe şekeri kırdın oğlum. Oğlum şeker kırıldı. Bunu eline alıp yiyeceğim mecbur. Ne yapacaksın başka?
Bir şey olmaz. Yerim.
Hadi açalım bakalım, dur. Al bakalım. Dur koyayım şöyle.
Şeker çok ısladı. <laughs> Bir şey geldi ama.
Güzel mi? Efe nasıl kırdın? Annem şekeri paramparça etmişsin ama. Emir'e de mi tattırsak? Emir al sen de tat. Al anneciğim. Bak abi yiyor şeker. Gel tat bakalım. Yam yam.
Sevdi mi? Emir sevmedi şekeri. Sen sevdin mi? Neyse şekeri de koyalım. İkisini de mi sevdin? Şimdi sıra Emir'de. O kabak tadılacak. Tattır Emir'e. Torpil geçmek yok. Tattır abisi.
Ay bunu <laughs> severim zaten.
Emir'e tattır abisi o kabağı.
Kendisi çıkartacak onu.
Kendi tadamaz ki.
Hadi tadalım. Yum yum yum. Oy.
Beğendi mi? Gene ısırdı. Hemen ısırıyor Efe. Hemen ısırıyor bu ya. Sanırım kabaktan pek hoşlanmadı. Son rounda geçiyoruz. Hazır mısın?
Sonra hatta kesin biber çıkacak.
Hazır mısın?
Evet.
Hadi bakalım. Efe ne yapıyorsun öyle? Gözlerini kapat çabuk, numaracı seni. Hemen numara yapıyor ya. Hazır son roundlar. Gelsin bakalım.
İlk evin açalım.
İlk Emir'inkini aç. Emir zaten bakalım ne yapacak.
Evet.
Emir. Aa! Emir bak ne var burada. Hayır açmıyorsun hemen. Açmıyorsun hemen. Bak ne var bende. Emir.
Bana kesin patlıcan çıkacak yine ya.
Al bakalım. Al anneciğim bak bakalım nasıl.
Ben açayım mı bu sırada?
O sırada da sen aç bakalım. Limon, o limon tadılacak.
Tadını nasıl?
Tat bakalım. Efe gerçekten ısıracaksın.
Limonu.
Isıracaksın Efe. O ekşi tadı yüzünde göreceğim senin. Isır. Isır.
Zaten kokusunu geldim.
Hayır Efe ısıracaksın. Kaçmak yok.
Isırmadım ama su dilime geldi.
O zaman teyze şimdi onu yarısını kesecek ve yalayacaksın. Başka. Isır. Isır. Hala yüzünde bir ekşime görmüyorum Efe. Hadi Efe. Bu kadar zor olamaz.
Isırmadım ki ya. Isırılmıyor bu. Ben, ben bunu Emir'e armağan ettim.
Öyle bir şey yok. Efe buraya gel, kaçamazsın. Mızıkçılık yapıyorsun Efe. Abi mızıkçılık yaptı. Sen ne yapıyorsun annem? Çikolata, şeker, limon. Hepsini mi yiyeceksin? Efe sen mızıkçılık yaptın. Oyun bitti.